Numa!
Sayın yolcularımız, lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Hadi çocuklar, canlanın. Daha uçağın yarısı boş sayılır. Hadi. Yardım gelecek. Geriye kalan tek şey hayatımız. Ve ne pahasına olursa olsun onu korumalıyız.
Kar da bir gün durur.
Görünmüyor.
Üstümüzden geçseler de bizi göremezler.
Dünya sizi terk ederse ne olur?
Yardım edin!
Giysileriniz olmadığında ve donmak üzereyken.
Yukarı kadar çıkamayız.
Yiyeceğiniz yokken ve ölmek üzereyken.
Eğer yemezsek öleceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Şimdi ölüp gidecek misiniz? Bütün yaşadıklarımızdan sonra mı?